Hepinize merhabalar arkadaşlar, Gece Gameri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Bus Simulator Ultimate oynuyoruz arkadaşlar. Bugün şu an yanımızda bir Van Gölü var ve buradan ilk defa bir... Bu sefer bu ne biçim bir yer?
Ne bileyim, çok küçük.
Nasıl çıkılıyor lan? Şu an şöyle sağ taraftan doğru çıkıyorum bu arada. Ben şunların hepsini açıyorum. Hemen öncelikle şurayı bir açmam lazım Yusuf Arda. Klimamızı falan açalım, sonra da yolumuza çıkalım Yusuf'cum. Hemen içeri geç-, geçelim arkadaşlar. Bu arada biz Akdeniz turu yapıyoruz. Yani şu an burası Hatay olması lazım arkadaşlar. Hatay'dan çıktık ve Van Gölü denen bir arkadaş da arkamızda içimizden geçiyor arkadaşlar. Hemen şuradan çıkıyoruz ve hemen şurada hop hop hop, tamam, vurduk.
Ben de vurdum.
<laughs> Hepimiz vurduk arkadaşlar maalesef ki. Buradan hızlı bir şekilde yüz kırk iki kilometre birden gideceğiz arkadaşlar. Artık yapacak bir şey yok. Bunu yavaş yavaş götüreceğiz arkadaşlar. Bu terminalden bir çıkalım arkadaşlar Allah'ın izniyle yavaşça. Bu arada iki, içimde iki tane otobüs var arkadaşlar. Ve ben yanlış yola girdim.
<laughs>
Ama saçma sapan. Yani harbiden bu saçma olmuş.
Evet, biraz saçma. O zaman Hatay otogarı böyledir.
Evet. Demek o zaman Hatay yeri çok kötüymüş.
Evet, gerçekten saçma arkadaşlar. Harbiden çok, bak o da oraya girmiş.
Aynen. O da gitti oraya girdi. Baba bir tanesi ters yoldan gidiyor bile.
Bir ben de olsun. <laughs>
Oğlum yanlış yoldasın, yanlış. Yani arkadaşlar ters yöne kurulduğu için ters yer, yerde kalmış demek ki. Artık baş, yapacak bir şey yok. O diğeri de tam gidiyor valla. Hala fark etmedi.
Yani tek düzgün giden benim o zaman şimdi.
Yok lan, yanında bir kişi daha vardı. Bir de Van Gölü arkadaş vardı. Bu arada benimki doksan beşe düşmüş bile.
Belki de doksan iki olmuş.
Sen şu an herhalde en önden gidiyorsun Yusuf.
Herhalde.
Olabilir. Ben hemen en başta herkese çarptım ya. O sıkıntı yarattı.
Heh. Ben siz hani orayı açtınız ya.
Aha.
Ben oradan direkt hiç çarpmadan çıktım oraya.
E işte sen oradan sonra bastın.
Ama içindeydim ben hep. O dönüş yoluna kadar ben hep senin içindeydim. Sen ters yola girince ben seni geçtim.
Aga be. Ben ters yola girmeseydim beraber girdik şu an.
Yani zaten sen beni geçmiştin.
Aynen. Maalesef arkadaşlar. Böyle seksen beş seksen altı kilometre şeklinde böyle yavaş yavaş gidiyoruz. Bu arada toplam ne kadar kilometre olduğunu hatırlamıyorum ama şöyle bir dokuz yüz elli kilometre mi öyle bir şey var arkadaş.
Yo altı yüz elli miydi neydi?
Alt, az, dokuz yüzden az mıymış?
He he.
Hadi canım. Ben o kadar az aldığını, az olduğunu bilmiyordum arkadaşlar. Konuşmayı da unuttum. Evet, kusura bakmayın.
Hadi yemin yerine duruyorum.
Böyle yo yo durma durma.
Hem abi yüzde doksan gülücük.
He sen dur artık.
Hem seni de beklerim.
Aynen. Sen hem beni beklemiş olursun hem de durmuş olursun. Ben bu arada arkadaşlar direkt ben basıp gideceğim.
Van Gölü beni geçti.
Ben direkt basıp gideceğim Yusuf, hiç uğraşmayacağım. Direkt altmış kilometrenin hepsini bitireceğim. İnşallah güzel ve rahat bir şekilde bitirmiş oluruz. Evet, otobüs gerçekten rahat dedi ve artık kurtulduk. Sen de Haşırt Black'e geçtin.
Ben yaptım.
Artık seni geçiyorum. Yusuf aslında yetişebilirsin ha.
Zor abi.
Yani gerçi ben yüz yirmi ile gidiyorum da. Bir şey olmaz Yusuf Arda, sıkıntı yok.
Birazcık yavaşlasan yetişirim.
Yetişirsin. Yok la, hiç bekleyemem.
He he biraz yavaşla ya.
Ya hadi biraz yavaşladım. yirmi kilometre hız düştüm, yetmez.
Hayır. Ben daha...
Zaten şu ileride döneceğim. Oradan sonrasını devam ederim.
Ben dönmeyeceğim mi?
Ha?
Ben dönmeyeceğim mi yani?
Yo, <laughs> sen dümdüz gidiyor.
Hı.
Bak önümde otobüs var. Durdum.
İyi tamam.
Yani, yani yetmişle niye döner ki bir insan? Bas kardeşim üç yüzde yüz elli ile falan dön işte.
Benim de karşımda otobüs var. Hemen arkanda hepsi benim otobüsler. Hemen karşındaki otobüs.
Aha. Tamam, sakin sakin, hop hop. Tamam Yusuf, ben bundan kurtuldum.
Ben daha kurtulamadım.
Ben kurtuldum. Basıyorum ben.
Ben de kurtuldum.
Şöyle yavaşça elli beş kilometre kaldı bu arada arkadaşlar. Diğer terminale hızlı bir şekilde de oraya gidelim. Evet arkadaşlar, buradan devam edelim. Burada evet adamları sollayıp geçiyoruz arkadaşlar. Burada hemen sağ taraftan terminale gireceğiz arkadaşlar. Bu arada az önce on iki kilometreydi. Şimdi yirmiye kadar çıktı. Nasıl çıktı bilmiyorum. Şöyle hemen tabii ki hemen dedik. Ve hadi aç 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 aç. Hadi sene kardeş. Helal lan sana.
Ya oğlum karşıma araba ışınlandı ya.
Sakin ol. Yusuf aracım burada dikkat et bu arada. Burası
Lan ne oluyor, ne oluyor?
burası çok değişik bir otogar Yusuf Arda bu arada. Hop hop hop. Geçiyordum. Vallahi geçiyordum.
Altında araba ışınlandı. Altında araba ışınlandı.
Bende de ışınlanmıştı, hatırlıyor musun?
Hmm.
<laughs> Ben bir üstteydim, böyle havadaydım. Çekiciye bas, kurtulursun. Ve hemen buradaki şeyi bitirdik arkadaşlar.
Bekle ya beni.
Buradan Antalya, Mersin'e Antalya yolcusu Adana'ya gelmişiz.
Burası Adana. İşte bak burası gerçekten Adana.
Yani burası Adana'ymış.
Adana'yı gördük ya.
Evet hemen hızlı bir şekilde çıkıyoruz. Sen, sen daha yeni giriyorsun herhalde.
Evet.
Ben de biz de çıkıyoruz.
Biraz, biraz bekle abi. Önüne kırarım. Allah <laughs> içinden geçeceğim.
<laughs> Evet. <laughs> Nasıl geçti önümden?
<laughs>
<laughs> Ben de çarptım. Diyor Allah. Allah ne verdiyse. Hayt. Şöyle benzinliğin içine geçeceğim arkadaşlar. Burada bir kural vardır. Yazılı olmayan bir kural var arkadaşlar. Boş benzinlik, ışıklarda durmak istemiyorsanız boş benzinlik varsa hemen benzinliğin içinden geçilir. Bunu da kenara köşeye yazalım arkadaşlar.
Benzinlik mi?
Aynen. Bu arada seksen kilometre kaldı Yusuf.
Niye içinden geçsin ki?
Lan daha yeni çıktık oğlum. Adana'dan Mersin'e ne kadar hızlı gidiyormuş. seksen kilometre fark varmış lan. O kadar fazla değilmiş. Güzel. Şöyle yemeğimizi de verelim arkadaşlar. yüzde yetmiş yediye kadar düşmüştü. Yani artık adamlar bana sövme noktasındaydı. Hemen biz de verelim dedik ve bitti. Yani verdik. Şu an altmış beş kilometre kaldı. Evet yükseliyor halen. altmış yedi, yetmiş, yok halen altmış sekiz.
Ben daha yeni çıkıyorum.
Hadi elli sekize düştü. Nasıl lan? yetmiş oldu. Arkadaşlar siz hiç haritaya bakmayın bu arada. Gerek yok. Yani gözünüzü yorarsınız arkadaşlar. Hiç gerek yok. Şöyle hemen sağ tarafa atlayalım.
Ha burayı diyorum.
Aha.
Evet burası. Burada da ben hep otogardan, e, petrolden geçerim.
Hı.
Yani öyle bir şey olsa gerçekte gerçeklere geçerim.
Niye? Kırmızı ışık boşuna mı var?
Neden yoldan git? Evet.
Tövbe tövbe. Hop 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 sakin. Tamam bas kral. Yardır. Son yet ya. yetmiş yedi mi? Oğlum bu arada diğer adam uçtu.
Tamam düşer düşer. <laughs> Oh.
Aga be Yusuf sen, senin nazarın değdi. Yemin ederim senin nazarın değdi. Adamlar bana diyor offroad'a mı, offroad'a mı çıktık? Haberimiz yok.
Ben daha yeni dönüş yerindeyim. Aa seni gördüm. Haritadasın.
Bas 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 bas. Yusuf bana yetişememesi lazım arkadaşlar. Bas hadi tır hadi otur diyorum. Otobüs hadi otobüs hadi. Lan oğlum kapılara falan hepsi açmış.
<laughs> Bir de cezayı yedin. Şey ceza derim o gülücük gideydi.
Üş. Yo yo gitmedi. Susana sen. Allah nazar değdirecek. Hadi hadi otuz yedi. Oğlum bunlar azalmıyor, sıkıntı var herhalde. Evet böyle otuz yedi kilometreyi geç bitirelim artık ya, yeter.
Birazcık o çarptığın yerde şu an.
Son on dört kilometre yolumuz kaldı arkadaşlar. Bu arada gene yükselmeye devam ediyor yani. Tek sıkıntı yani sıkıntılı herhalde arkadaşlar. Yani ben yolumda gidiyorum, bu daha da yükseliyor yani düşmesi gerektiği yerde yükseliyor arkadaşlar. Acaba yanlış yola mı girdim diyeceğim. Yanlış yola da girmedim yani. Artık he ileride şöyle bir dönüp ondan sonra gidecekmişiz. O yüzden yükseliyormuş. Hemen şu sağ, şu sağ taraftan giriyorum. Ve bu arada Mersin'e de geldik, gelmiş bulunmaktayız Yusuf'da. Meşot yazıyor şurada. Niye böyle dönüyoruz ki ben onu anlamadım.
Ne bileyim.
Artık dönek hele. Artık ne göreceğiz? En azından görmüşken tam görürüz arkadaşlar. Şöyle tam şöyle soldan. Ay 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 çarpmıyor. Tam dönek derken çarpacağız şimdi. Şimdi en aşağı dön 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 dön. Hadi bakalım hadi bakalım. Bu arada otobüs olsa dönemezdik arkadaşlar. Yani anca iki ile falan. Bu arada Yusuf Arda da girdi. Zaten haritada, yani haritada diyorum, görmüşsünüzdür. Şöyle şu tarafa yanaşacağız, yanaşacağız arkadaşlar. Ben buraya imkansız tekte yaklaşamam.
Ben yaklaşırım.
İmkansız. Yanlış girdim.
Soldan gidersin yanaşırız.
Yani soldan gitsen yanaşırsın. Ha yanaştım. Ha tekte yanaştım Yusuf. Evet hemen bunu da hızlı bir şekilde bitirdik arkadaşlar. Artık bundan sonra Antalya yolcusu kalmasın diyoruz.
Biraz yavaş çık. Yavaş çık beraber gidelim.
Antalya işte bize haşırt bilek olan Antalya oldu arkadaşlar.
Biraz yavaş çık, biraz yavaş çık.
Tamam ha.
<laughs>
Haşırt bilek dediğimde arkadaşlar dört yüz elli dört kilometre gideceğiz yani. Artık şu terminalden çıkarız. Ondan sonrasında artık biz kendi kendimize gideriz.
Yavaş çık diyorum.
Ya yavaşım işte baba baba baba.
Hı? Ah keşke çarpaydım ya.
Al sana yavaş çıkıyor. Vallahi ya senle uğraşıyoruz. Hadi Yusuf çık artık. E Yusuf yanımdasın diyor, yavaş çık. Beni geçmek için yapmış.
Çünkü Allah çarptı seni geçmek için sen de yetişir.
Hemen hızlıca geçelim şuradan. Evet hemen şuradan hızlı bir şekilde şu terminalden artık çıkabiliriz yani Yusuf Arda.
Bence de.
Şöyle hızlıca çıkmamız lazım. Yusuf Arda sen içimdesin. Yavaş anam.
Ee, çarpıyordum.
Oh be çarptın. Yes. Hadi Yusuf. Hadi ben geçerim. Geçiyorum.
Geçersin, senin otobüs daha hızlı.
Benim otobüsüm daha hızlı. Ağla.
Alacağım ki ben de onların sıra.
Hayır.
Bir otobüsün satılmasını bekliyorum.
Özenti. Öz. <laughs> Yusuf bu arada o kış etkinliği yerine ne geldi?
Ben şu an bilmiyorum ki, hiç bakmadım.
<laughs> Niye bakmadın harbi?
<laughs> Ne bileyim unuttum.
Bu arada yüzde seksen olmuş arkadaşlar bizim e, yolcularımızın acıkma seviyesi. Daha dört yüz kırk kilometre yolumuz var. Daha Yusuf çıksana içimden. Ya ne yapıyorsun?
Sen benim içimdesin. Ben seni geçmişim.
Çıksana ya.
Ben seni ben
Ya Yusuf içimdeydin tabi. Durdurduktan sonra geçtin.
ben seni Aa, durmam lazım, durmam lazım, durmam lazım. Önümde tır var.
Ya niye içimden çıkmıyor ki bir saat?
Sen çıkaydın.
doksan sekize kadar düştü ya.
Belki doksan.
<laughs> Tam ben moralim geri düzeldi. Benimki doksan. Çüş lan Yusuf. Ha, evet sakince gidelim arkadaşlar. Artık şu şöyle bir yüz kilometre kala görüşürüz.
Evet, hemen şöyle son e, kaç? Son yüz sekiz kilometre yolumuz kalmış arkadaşlar. Bu arada Yusuf Arda ile beraber dedik bir yemek yerinde duralım. Malum zaten yukarı he, artık ileride alabilirsek alırım Yusuf Arda.
Benzin aza.
Ee, bu arada arkadaşlar az önce biz tabii ki çarpa çarpa yukarı çıktığımız için yüzde seksen sekize kadar indi gülücük. Hatta daha seksen iki idi. Şimdi seksen sekiz oldu. Şimdi ben geri düşürürüm zaten. Sıkıntı yapmayın siz. Sadece o seksen bir tane kilometre götürür ya yüzde yirmi sekiz. Bir de artık almama gerek yok. Bu arada Yusuf Arda burada kazalı yapılmış yol var ya. Dikkat et. yetmiş beş kilometre dediğim. Zaten hemen oradan çıkıyorsun. Biraz ilerliyorsun. Hemen bu yola giriyorsun. Evet şimdi evet arabalar bekleyeceğiz. Maalesef arkadaşlar.
Hı.
Şu trafikten nefret ediyorum gerçekten. Yani istediğimiz gibi basamıyoruz ne yazık ki. Keşke basabilsek.
Tek şeritli yollardan.
Hele bir de önümde şey var Yusuf, o kazalı otobüs var. Arkadaşlar adam çarpa çarpa bir hal olmuş. Yani otobüsünden dumanlar çıkıyor artık. Allah yardım etsin.
Benim abi ikramlar bitti.
Hadi canım.
Hmm.
La oğlum önüme kırma lan. Baba baba duman çıkıyor. Git tamir et, tamir. Gerçi tamir de edemez ki. Baba geldi bana vurdu. Ama benim niye gülücüğüm gitti ben onu anlamadım. Adam geldi vurdu, benim gülücüğüm gitti.
Ben burada bekliyorum.
Şans. Sen nerede bekliyorsun?
O yolda.
Niye bekliyorsun?
Polis arabası bir anda frene bastı. Ben de hızlıydım. Bam diye <laughs> girdim polis arabasına.
Löps. <laughs> Bu arada kapıyı gene açılmış.
Gücüm yüzde elli sekiz.
yüzde elli sekiz.
<laughs> İkram da bitti.
Yusuf abi direkt bitir oyunu. Çık. <laughs> Çık dışarı çık, boş ver oynan çık.
Seninki kaç?
Benimki yüzde seksen beş, seninki.
elli sekiz.
<laughs> Ben daha yüzlemeye çalışıyorum, sen elli sekiz yeter ya, fazlasına ihtiyaç yok. yüzde ellinin üstü olsun yeter. Hop hop sakin.
O birazdan yüzde yirmiye kadar belki düşer.
Abartma. Yani abartabilirsin. Abartmayabilirsin. Yani her yere vurursan yok lan oğlum, her yere vursan bile yüzde yirmiye kadar düşemez. Yani herhalde.
Emin misin?
Yani şu an gelene kadar yüz kilometre içinde her yere vursam bile bence düşmez yani.
Düşer.
Sence?
İlla abi düşürmek istesem.
Niye düşürmek istesen tabii düşer.
Ha. Yok ya. Aynen düşürmem.
Düşüremezsin bence yani. Düşürmemen lazım. O kadar da değil yani. Bu arada ben son yirmi kilometrem kaldı abi, ben bitiriyorum.
Ben arızalı otobüsün oradayım.
Ya oho. Sonra arızalı otobüs bile ha. Benimki seksen iki geri düştü.
Ben dönme yerindeyim şu an. Benimki elli beş oldu.
Ay ay ay. Benimki seksen iki geri düştü. La hadi basın ha.
Dönme yerindeyim şu an.
Hadi la. Şuna bir korna çalak. Geri zekalı, yol ver yol. Ben seksene düştü.
<laughs> Kaça?
seksen.
elli beş.
Çık şuradan.
Yusuf valla seksene düştü. Son ikramımızı da verek. Bari en azından seksen beş ile kapatalım şu defteri.
Benim ikram da bitmiş.
Yok, benim ekran, ikramım son ikramdı. Onu da verdim.
Hı.
Yani inşallah son ikramdır. <laughs> Yoksa bir tık üzülüyorum. Hemen şuradan artık girişimizi yapalım. Bu arada Antalya otogarına, otogarına da gelmiş bulunmaktayız. seksen iki geri düştü. Gene vurduk.
Anam, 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 anam.
<laughs> Anam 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 anam. Aha.
Yanıyor.
Yusuf hasarına bak, sen de artık yanıyorsun ha.
Hadi canım, yanıyor mu?
Ama ben nerede göreyim? Ben görmüyorum da. Ama bence yanıyorsundur yani.
Bence evet yanıyorum.
Yanıyor musun?
He.
<laughs>
<laughs> altmış beşte gidiyorum.
Çünkü hasar çok yüksek.
yetmiş. En son vurdu.
Hey hey, yüzde yetmiş hasar.
En son vurduğunda şey çıkmaya başladı duman. Yavaşladı çünkü.
Ee, ondan bizim o şey hasarlı otobüs yavaş gidiyormuş.
Yani abi.
Yoksa o şimdiye kadar bitirmişti.
Truck Simulator'da arkadaşlar zaten izlersiniz büyük ihtimalle.
Yani izlemeniz lazım bence arkadaşlar. İyi, Yusuf Arda seksen sekizde bitirdim. Neyse, fazla uzatmayalım arkadaşlar. Yusuf Arda da terminale girdi zaten. Biz de ben de burada bu sırada videoyu kapatayım arkadaşlar.
Evet, yüzde seksen hasar ve yüzde elli gülücükle arkadaşlar bitiriyorum.
Kendinize Evet, ben Hatay, Adana, Mersin, Antalya seferimiz tamamlanmıştır arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Akdeniz turumuz bu şekildeydi. Neyse, fazla uzatmadan görüşürüz.
Bay bay.